Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası, kapanmıyor, sönmek bilmez, yanar durur tam şurası. Bugün benim halim yaman, derdim büyük, başım biraz duman. Sen bana sabır ver Mevlam, bu yaraya yok mu derman? Sen bana sabır ver Mevlam, Furkan sevdi yok ki derman. Nereden sevdim cana yetti, Sümeyye gitti, ömrüm bitti. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası, kapanmıyor, din, dinmek bilmez, kanar durur tam şurası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası, kapanmıyor, sönmek bilmez, yanar durur gönül yarası. Nereden sevdim cana, nereden sevdim, lanet olsun cana yetti. Sümeyye gitti, ömrüm bitti.
Bu gönlüm yine senden vazgeçmiyor. Bu deli gönlüm yine seni arzuluyor. Bak bu şehir, bak bu şehir sensiz üzerime geliyor. Bütün Seyrantepe sokakları seni bana hatırlatıyor. Senden başka birini sevmek haram oldu bana. Ben senden başkasını sevemiyorum. Senin için atan kalbimi durduramıyorum. Senin için atan kalbimi durduramıyorum. Gece gündüz adına şarkılar yazıyorum. Gece gündüz adına şarkılar yazıyorum. Nereye baksam sağımda solumda hayalim duruyor. Nereye baksam hayalini görüyorum. Bu, bu senin adına söylediğim kaçıncı şarkı, kaçıncı şiiri bilmiyorum. Ben seni deli gibi seviyorum. Hayatımın anlamı üç senedir. Sen beni sevmesen de ben seni deli gibi seviyorum. Bugün benim halim yaman. Derdim büyük, başım gene duman. Sen bana sabır ver Mevlam. Furkan sevdi, yok ki derman. Sen bana sabır ver Mevlam. Gönül sevdi, yok ki derman. Nereden sevdim, cana yetti. Sümeyya gitti, ömrüm bitti. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası kapanmıyor. Sönmek bilmez, yanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, sönmek bilmez, kanar durur gönül yarası. Rabbim bana bir dert vermiş, derdin adı gönül yarası. Kapanmıyor, sönmek bilmez, ya kanar durur. Tam şurası gönül yarası.